Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Zeytinburnu Çarşamba Pazarı'nda yapıyoruz. Vatandaşlarımıza sizce TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Hem zor hem kolay. Hem zor hem kolay. Geçinirsen kolay, geçinmezsen yoksa ben içimiz doldu. İçimiz doldu.
Para yetmiyor, zor.
He, zor.
Para olsa kolay.
Para olsa kolay.
Çok teşekkür ederim.
He. Yabancılar gibi.
Ben yabancıyım, bu konuda ilgilenmiyorum.
Sen yabancı mısın?
Evet.
Nerelisin?
Suriyeli.
Suriyeli. Hı. TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Vallahi bunu da
Yorum yok. TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Zor. Çok zor.
Mesela? Ne tür
Çok zor. Çünkü ne tür zorlukları var? Şöyle söyleyeyim.
Suriyeli olmak daha mı kolay acaba Türkiye'de?
Su Suriyeli olmak. <laughs> Zaten Suriyelilerle iç içe yaşıyoruz. Görüyorsun ortamı.
Suriyeli olmak daha mı kolay Türkiye'de Suriyeli olmak?
Tabii tabii. <laughs> TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor.
TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor. Suriyeli olmak daha kolay.
Yani, yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya TÜRKİYE'DE Türksün. Ben Türkiye
Zor mu kolay mı? Yani Suriyeli olmak daha mı kolay acaba?
Suriye mesela Suriye için <laughs> daha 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 kolay.
Suriyeli olmak daha kolay. TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Ona da yorum yapamayacağım.
TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Hı?
TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor.
Şu anda zaten asıl sıkıntıyı çeken Türkler çekiyor.
O zaman zor.
E zor tabii ya. E işte o sıkıntıyı biz de çekiyoruz anasını satayım, görmüyor muyuz?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol var ha.
TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Yo, TÜRKİYE'DE TÜRK olmak çok kolay. Türk'üm de. Şimdi
biraz önce birisi Suriyeli olmak daha kolay dedi.
Bir saniye bir, bir şey söyleyeyim. Bize Türkiye'nin yüz ölçümünü söyle.
yedi yüz seksen dört bin miydi?
Yok. yedi yüz yetmiş altı bin yedi yüz yirmi üç kilometre kare. Bilemiyorsun.
Sen tam rakamı söylemeye gerek yok beyefendi.
Abi milletvekili seçilmiş, Erzurum'dan Ankara'ya mazbatayı almaya geliyor. Acılı köfte koymuşlar. Kusura bakma diyor, benim hemoroidim var yiyemem diyor. Milletvekili bu. Ötekisi de diyor ki senin hemoroidin varsa şimdi bunu yiyelim, sonra senin hemoroidini yeriz diyor.
O rahmetli Hamit, o rahmetli Hamit Fendoğlu'nun yasada giden söylediği bir söz efendim.
Ama bu millet Ama millet ama milletvekili böyle olamaz ki.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde söylenmiş. TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Arkadaş, TÜRKİYE'de vatandaş olmak zor. Kürt, Türk, Laz, Çerkez diye bir şey yok. Vatandaş
İnsan, insan olmak zor.
Evet. Yaşındaki anamın gözü önünde eğer ki bir insan benim haklarıma el uzatıyorsa benim için vatandaşlık zordur.
Doğru. Teşekkür.
Her türlü ispatlayabilirim.
Türk olmak kolay mı zor mu?
Zor.
Zor.
Vallahi herkese göre değişir. Bana göre e, kolaydır.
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 Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Peki efendim, TÜRKİYE'DE TÜRK olmak zor mu kolay mı?
Vallahi Türk olmak çok zor.
Zor mu?
Evet.
Ne olmak
Artık zorlaşmaya yabancı.
Yabancı olmak daha
Tabii ki evet, aynen öyle.
İlginç.
Evet, ilginç.
Yabancı olmak daha kolay.
Evet. Ee, öncelik haklı onlar da.
Doğru.
E, öncelik haklı onlarda.
Vallahi şimdi bu bakış açısına bağlı herkesin.
Bize göre işte mesela.
Ha bize göre benim için doğru yani.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok tabii canım. Irk.
Bir önce birisi yabancı olmak daha kolay Türkiye'de. Türk olmak zor dedi. Her şey onlara öncelik dedi.
Ha, orada haklı. Ben de ona hak veririm. Öncülük onlara ait, evet.
Ki Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı?
Yok, Türk olmak kolaydır. Şu anda şu anda bu yirmi birinci yüzyılda Türkler için hiçbir sıkıntı yok.
Kolay.
Tabii herkes, mesela ben Kürdüm. Vallahi benim sekiz yıllık birlikte çalıştığım insan bir iki ay önce bana ne diyor? İnşaatta bile diyor Kürtçe konuşma. Bak ben şimdi abdestliyim. Allah Kur'an şahittir. Ha. Bana diyor ki inşaatta bile bir, bunu kafir yapmaz. Bunu diyen de kurban kesiyor. İnşaat bitince kurban kesiyor. Yani şimdi böyle bir şey var.
İnşaatın sahibi miydi?
<clears throat> Yok, kalfası.
He.
He.
Türkçe konuşmadı, bir de kurban kesiyor.
Yok, bana diyor. Bana diyor Kürtçe konuşma. Ben dedim bak bana kralı bunu söyleyemez. Ben sana saygı duyuyorsam sen de bana saygı duymak zorundasın.
Bir de kurban kesiyor inşaat bitince.
Ha, vallahi belki on tane yirmi tane inşaat yapmış, en az on kurban kesmiş. Yani kesiyor.
Ama Türkçe'de konuş, kendisi Kürt değil mi?
Yok, kendisi Karadeniz'de bizzat bana söyledi. Rabbim şahittir. Bak ben Kur'an Evet ben
Türkçe konuşmadı he. Sen ne dedin ona?
ben dedim kralı bana diyemez. Ben her yerde de konuşurum. Bundan sonra ha, konuşurum.
Ana dilim konuşurum.
Ben sana saygı duyursam. Ben böyle bir şey söyleyeyim. Şimdi <clears throat> bütün insanlar birbirine saygı duymaları lazım. Hiçbir insanın şu dili konuşma deme hakkı yok. Mesela ben İngilizce dili Bakırköy'de eğitimini görmüşüm. Bu kötü bir şey mi yani?
Yok canım.
Yani şimdi Arap ha.
Ben de görmüşüm. Sen İngilizce konuşabiliriz. How are you?
Fine, thanks, and you?
Where are you from?
I am from Bitlis.
It's very good. What do you think about the market?
Thank you very much. Uh, market uh, bad, bad, very bad.
Very bad, very bad. Okay. Uh, thank you very much.
Uh, thank, uh, thank you very so much.
So much. Bye bye. Merhaba.
Goodbye.
Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı?
Zor.
Çok mu zor?
Zor.
Ne olmak kolay? Yabancı olmak daha mı kolay?
Aynen öyle.
Neyi?
Tamam, teşekkür ederim.
Yok, kolaydı.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Birine birisi yabancı olmak daha kolay burada dedi.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Yabancı olmak daha kolay.
Yabancı olan daha kolay.
Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı?
Kolay.
Birine birisi yabancı olmak daha kolay dedi.
Yok, hayır. Türk olmak daha kolay.
Türk daha kolay.
Tabii canım ya.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı efendim?
Artık hayat çok zor olduğu için her şey çok zor.
Zor.
Evet.
Bir önce birisi ki yabancılar için daha kolay.
Yani sağ olun.
Teşekkür ederim. Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı efendim? Türkiye'de Türk olmak, evet.
Türkiye'de mi? Kolay.
Birisi yabancı olmak daha kolay dedi Türkiye'de.
Çok yanlış.
Türk olmak biraz zor dedi, yabancı.
Türk olmak hem güzel, Müslüman olmak, e, Türk olmak bence çok güzel.
Türkiye ekonomik açıdan herhalde söyledi o.
Olabilir.
Falan veriyorlar.
Olsun yani, bizi Allah Türk yaratmış, Müslüman yaratmış yani böyle.
O da kolay diyorsun.
E, tabii ki yani Allah güzel bence yaşamak her şey.
Eyvallah. Çok
Zorluklar var ama olsun, aşılacak zamanla.
eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Merhaba, buyurun efendim. Ama eyvallah.
Sen kaç sen? <laughs>
Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı efendim?
Kolay.
Kolay. Çok teşekkür ederim.
beş senedir bu Zeytinburnu'ndayım.
Ya elli elli.
Ne güzel.
Ben hepsini biliyorum.
Hem kolay hem
Eyvallah teyzem, senin enerji.
Şu anda zor. Önceden kolaydı ama şu anda şu anda biz Türkiye'de Türk milleti olarak değiliz. Biz yabancıyız.
Yabancı olmak daha mı kolay?
Evet, biz yap- şu anda keşke yabancı olsak.
Zor.
Zor.
Şu anda zor.
Yabancı olmak daha mı kolay?
Yabancı olmak yabancı yabancılardan daha iyidir.
Daha mı kolay? Onlar daha iyi.
Yabancı daha iyidir.
Hayır. Çok teşekkür ederim.
Yani şu anda iki sene önce güzeldi, üç sene önce, dört sene önce güzeldi, şimdi biraz zor.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Daha önce röportaj yapmış mıydık?
Yapmıştık seçimden önce.
Çok güzel. Memleket nere ablacığım?
Trabzon.
Çok güzel. Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Veliefendi Mahallesi'nde.
Güzel. Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı abla? Yabancı olmak daha kolay dedi.
Türkiye'de.
Türk olmak zor mu kolay mı?
Yani ben bir Trabzonlu olarak Türk olmak zor değil. Herkes hakkını arasın.
Yok, biri dedi ki Türk olmak zor, yabancı olmak daha kolay Türkiye'de dedi.
Tamam, ben de ne diyorum? Bir Trabzonlu olarak Türk olmak herkes her şeyden kolaydır.
Zor değil.
Zor değil. Hakkını arasın insanlar.
Eyvallah. Trabzon'umuza selam olsun. Bize her yer Trabzon.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Türkiye'de Türk olmak zor mu kolay mı? Türkiye'de Türk olmak. Birisi de yabancı olmak daha kolay. Türk olmak zor dedi.
Yanlış. Yanlış, yanlış, yanlış bir soru. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Tamam.
Türküz.
Kolay o zaman.
Müslümanız elhamdülillah. Her, herhalde.